Japonya'da manyetik kaldırma kuvvetiyle çalışan süper hızlı tren Maglev'in deneme sürüşü rekorla noktalandı. Tren saatte altı yüz üç kilometre hıza ulaştı. Bu trenle başkent Tokyo ve Nagoya arasındaki üç yüz kilometrelik mesafe sadece kırk dakikada kat edilecek. Halen kullanılan hızlı trenler bu mesafeyi ancak bir buçuk saatte gidebiliyor. Maglev seferlerinde ortalama hızın saatte beş yüz kilometre olması planlanıyor. Maglev ilk seferlerine ise iki bin yirmi yedide başlayacak. Maglev trenler sürtünmesiz çalıştıkları için normal trenlere oranla daha hızlı ve bakım maliyetleri daha düşük. Buna karşın sistem çok güçlü elektromıknatıslar ve son derece duyarlı kontrol sistemleri gerektiriyor. Halihazırdaki teknolojik birikim aşırı enerji tüketimiyle çevreye zarar verebilecek bu trenlerin yaygın kullanımına izin verecek kadar gelişmiş değil. Bu çerçevede Almanya, Japonya, Güney Kore, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'de bazı şirketler manyetik levitasyon teknolojisi üzerinde çalışmaya devam ediyor.